Evet Kadircan'cığım, <laughs> seni tanıyalım önce. Biraz kendinden bahset, ondan sonra Üretken Akademi'den bahset. Biraz da Scode'dan bahset.
Tabii. Sağ olun hocam, öncelikle daha
Yani hustler arkadaşlar, bu arada girişimciler ya hustler olur ya hipster olur. Ya da neydi üçüncüsü?
ben unuttum.
Hacker.
Hacker, ha evet. <laughs> Ha, bu arada evet Kadircan'cığım seni dinliyoruz.
Şimdi hocam biz lisedeyken bir grup arkadaş dedik ki biz bir app yapalım dedik. Ondan sonra bir app yaptık. Ondan sonra o app tuttu. Esna dedi ki siz girişimcisiniz. Dedik ki o zaman evet böyle bir şey varmış. Biz o zaman girişimciyiz diyerek aslında bizim süreci dahil olmamız öyle oldu. Çünkü biz yani bu tarz projeler yapmaya başladığımızda hani startup nedir, girişim nedir daha bizim yaş segmentte yoktu açık konuşmak gerekirse. Yaptığımız olay şuydu. Biz oyunla, hikayeleşimle kodlama eğitimi sağlayan bir mobil uygulama yaptık. Ve 450 binden fazla kullanıcı kodlama eğitimi sağladık ve bu kullanıcının %60'ı da eğitimlerin tamamını bitirdi. Burada güzel bir süreç geçirdik ve burada biz eğitim teknolojilerinde, eğitim modellerinde hata yapa yapa aslında öğrenme fırsatı bulduk. Ve tamamen Türkiye 450 bin kullanıcı. Yani bölgedeki en çok kullanıcıya sahip çözüm diye anımsıyorum. Derken dedik ki biz buradaki bilgi birikimini yeni ve farklı eğitim modeli yapalım. Birkaç pivotun ardından yeni model bir girişim programına döndük. Biz zaten aslında hani bu koronadan önce de biz zaten online bir girişim programıydık. Geçen gün siz de dediniz. Yani insanlar şimdi online'a geçmeye çalışıyor. Ama biz zaten online girişim programıydık. Yani biz biraz şuna baktık. Dedik ki Türkiye'de 13 milyon lise ve üniversite öğrencisi var. Bunlar ne yapıyor? Bir sürü etkinlik düzenliyor. İTÜ'sü, ODTÜ'sü, Boğaziçi'si, osu busu. Bunlar sürekli etkinlik düzenliyor. O CEO, bu konuşmacı geliyor, geliyor. Alkış, alkış, alkış. Ama bu kaynak hiçbir şekilde aksiyona dönmüyor. Yani öğrencilerden kaç tane startup çıkıyor? Gerçekten çok az. Yani harcanan emek, harcanan motivasyon buna dönüşmüyor. Bize buradaki problemi dedik ki buradaki problem öğrencilerin bir eğitim eksikliği. Yani genellikle abi proje yapacağım, kodlama bilmiyorum, kodlamayı nereden öğrenebilirim gibi problemler oluyor. İşte abi proje yapacağım ama nasıl başlayacağım, nereden başlayacağım gibi gibi bu tarz dinamiklerden dolayı başlayamadıklarını gördük ve bunun için bir online girişim programı yaptık. Ancak bizim diğer girişim programlarından farkımız şu. Diğer girişim programları biraz daha direkt girişim oluyor. Yani siz girişimim var diyorsunuz, app'im hazır diyorsunuz, başvuruyorsunuz. Onlar değerlendiriyor, alıyor veya almıyor. Biz sizi alıyoruz. Yani biz hiçbir teknik bilgisi olmayan, hiçbir daha belki proje fikri olmayan kişiyi alıp program sürecinde en başta teknik beceriler yükleyip devamında da proje fikri üretme yolunu destekliyoruz. Bu tarafta 9 tane odaklandığımız dikey var. Eğitim, sağlık, turizm gibi gibi.
Bu dikeylerde öğrencilerin startup kurmasını sağlıyoruz. Şimdi en başta biz bir kapalı grupta yaptık. Kapalı grupta 50 kişiye bir Google Drive klasörü üzerinden bir MVP yaptık aslında. Bu programa katılan 50 kişiden 14'ü bir ürün çıkardı, yayına aldı. 4 tanesi şu anda yatırım turu kapattı, kapatmak üzere. Koronadan dolayı bir tık gecikti ancak güzel bir 100 bin dolar üzerinde yatırım turu kapatıyorlar. Ve bu anlamda güzel bir çıktı oluştu. Biz tam bunu herkes ölçekleyecekken, dışarıdan başvuru alacakken korona çıktı ve dedi ki biz bu krizi fırsata döndürelim. Korona sonrası farklı bir dünya bizi bekliyor. O zaman korona sonrası odaklı bir girişim programı başlayalım. Bu anlamda insanlar geliyor, hiçbir fikri olmadan, hiçbir teknik becerisi olmadan sisteme başvuruyor. Biz adım adım en başta proje nasıl üretilir, onunla alakalı bir online eğitim atıyoruz. Devamlı bu süreçte 8 tane ana odakta işte geleceğin iş dünyası, korona sonrası eğitim teknolojileri, korona sonrası turizm teknolojileri gibi gibi başka da proje üretmeleri konusunda destekliyoruz. Paydaşlarla birlikte onları ilerletiyoruz diyebilirim.